Bu adam okyanusun dibinde üç gün boyunca nasıl hayatta kaldı? Adam okyanusun dibinde üç gün boyunca hayatta kalmış. üç gün.
beş Mayıs iki bin on üç tarihinde on iki kişilik mürettebatı olan Cescon dört isimli bir römorkör gemisi Nijerya kıyıları boyunca sakin sularda ilerliyordu. Mürettebatın görevi Atlantik Okyanusu'ndaki benzin dolu bir petrol tankerini emniyete almak ve dengede tutmaktı. Bilmeyenler için basit bir ifadeyle römorkör genellikle büyük deniz araçlarını çekerek veya iterek manevra yaptırmak üzere tasarlanmış bir gemi türüdür.
Ha.
Gün boyu okyanusta ilerleyen Cescon dört gemisinin çalışmaktan yorulan mürettebat üyeleri gece olduğunda dinlenmek için odalarına gittiler. Bölgedeki gemiler korsanlar tarafından sık sık saldırıya uğradığından güvenlik nedeniyle herkesin kapısı kilitliydi. Ancak aldıkları bu güvenlik önleminin hayatlarının sonunu getireceğini o an için bilmiyorlardı.
Allah Allah. Allah Allah. Bir dakika şu camı kapatayım. Çok soğuk burası. Oy. Üşüdüm ya. <clears throat> Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler. Haydi go.
Geminin kıyıdan yaklaşık otuz iki kilometre kadar açıldığı sırada on iki kişilik tüm mürettebat uyurken normalde fırtına beklenmeyen bir gün olmasına rağmen birden fırtına çıktı. Tehlikeli dalgalar etrafını sardığında gemi bir süre bu dalgalarla boğuşsa da sonunda dev dalgalara yenik düştü ve yirmi altı Mayıs günü sabaha karşı saat dört otuz civarında hızla batmaya başladı. Üstelik ters dönüyordu. Geminin aşçısı olan Harrison Okene sabahın erken saatlerinde kahvaltı hazırlamak için uyanmıştı. Tekne ters dönüp batmaya başladığı sırada tuvaletteydi ve o küçücük alanda olayın ilk şokunu yaşadı. Diğerlerinin çığlıklarını duyduğunda geminin batmakta olduğunu fark etti. Dışarı çıkmak için tuvalet kapısını açmaya çalıştığı esnada gemi ters döndüğü için klozet yerinden kopup kafasına düştü.
Açamaz muhtemelen. Ne diyorsun la sen?
Ve aldığı darbe sonucu başından kanlar akmaya başladığını görmesinden birkaç saniye sonra tüm elektrikler gitti ve her yer bir anda kapkaranlık oldu.
Allah Allah. Ne Allah Allah. Şansa bak adamdaki.
Bu esnada gemi okyanusun derinliklerine doğru hızla ilerliyordu. Tuvalet suyla dolmaya başladığında o panik anlarında ne yapacağını bilemeden bekleyen Harrison'ın tuvalet kapısı bir anda açıldı ve koridora çıktığında gemiye dolan suların akıntısına kapıldı. Bu sırada arkadaşlarından yardım istemeye çalıştı ancak o anda onunla ilgilenecek hiç kimse yoktu. Çünkü çoğu uyumadan önce oda kapılarını kilitlediği için içeriye dolan suların içinde hapsolmuştu. Harrison kapılarını açmayı başarıp koridora çıkan üç arkadaşının kelimenin tam anlamıyla ayaklarının yerden kesildiği ve dalgalar tarafından yutulduğu dehşet anlarına tanık oldu. Bu adamların öleceğini biliyordu. Kendisi de akıntıya kapılmış oradan oraya savrulurken bir anda kendini mühendis odasının içindeki bir başka tuvalette buldu. İçeriye sürüklenirken kapı arkasından kapanmış ve su seviyesi yükselmişti ancak tamamen dolmamıştı.
Abi böyle bir şeyin içinde kalsam. Oo.
Aa! Etrafı mavi görüyorum şu an. Ne oldu lan? Oğlum şuna çok odaklandım. Her yer mavi gözüküyor şu an bende. Oldu mu sizde de öyle bir şey? Aa! Mavi oldu lan etrafın rengi.
İçeride şans eseri küçük bir hava boşluğu vardı ve ihtiyaç duyduğu oksijeni sağlayan bu boşluk onu şimdilik boğulmaktan kurtarmıştı. Sularda savrulurken sağa sola çarpan vücudu darbe almaktan perişan olduğundan biraz olsun rahatlayıp nefes almaya çalıştığı esnada bu sefer çok daha büyük bir darbeyle sarsıldı. Sonunda gemi otuz bir metre derinlikteki okyanusun dibine oturmuştu.
Çark çakıldı.
Harrison bu noktada dışarıdan çok fazla ses duydu.
otuz bir metre.
Arkadaşları yardım istiyor ve ağlıyorlardı. Her şey o kadar anlıktı ki öyle saatlerce sürmeyecek bir ölüm kalım savaşıydı bu. Biraz zaman sonra da zaten tüm sesler tamamen yok oldu.
Çok korkunç ya.
Harrison olduğu yerin kendisi için en güvenli yer olduğunu fark etse de çok geçmeden korkunç bir gerçekle yüzleşti. Sonsuz bir karanlık ve enkaz halindeki geminin ürkütücü gıcırtısı dışındaki sessizlikte tek başına sıkışıp kalmıştı. Neredeyse çıplak, yiyeceksiz ve susuz dondurucu soğukluktaki bu yerde azalan oksijen kaynağıyla hayatta kalma ihtimali sıfıra yakın
Abi çok zor. Bir de hani şey şansı da yok. Etrafta dolaşma şansı yok. Etraftan hani bir şeyler alma etme şansı yok. Denizin dibi, okyanusun dibinde otuz bir metre gidemez mi? Basınç çok. Oo. Orada bu arada bence zaten çıkamaz ki. O dışarıdaki şeyle o kapıyı açma şansı yok. E bir yerde camı falan kırsa akıntıya kapılır muhtemelen, bir yere kafasını vurur. Ondan sonra bayılır, bir şey olur. Buradan çıkması çok zor. Onun kurtarılması lazım. Dışarı çıktığı an o basınç farkı çok feci derecede etkiler onu. Çıkamaz yani, imkanı yok. Evet, vurgun yer muhtemelen, aynen öyle. Çok sıkıntı olur. Ki diğer türlü de arkadaşlar ekipmansız otuz bir metre dalmak da çok zordur ya. Hani ben biraz deneyimledim. Bir kere dal, dalmayı denedik. Tuğkan abi öğretti bana. Biraz denedik ama zor yani. Şimdi hayal ediyorum. Biz dört metreye, dört buçuk metreye falan, beş metreye falan inmiştik. Ama onun daha aşağısına inmek zor abicim. Harbiden zor.
görünüyordu. Çünkü ne kadar uzun süre beklerse hava boşluğu soluduğu karbondioksitle o kadar yoğunlaşacak ve sonunda oksijeni biterek hayatını kaybedecekti.
Yok olacak.
Gemi devrildikten hemen sonra bir kurtarma operasyonu başlatıldı. Bir dalgıç ekibi hızla alabora olan geminin yerini tespit ederek herhangi bir kişinin kurtarılıp kurtarılmayacağını kontrol etmek için dibe daldı.
Aha. Aha.
Ancak kapılar kilitli olduğu için ve yanlarında yeterli ekipman olmaması nedeniyle enkazın içine giremediler.
Düşünsene, fark ediyor bir orada belki bir takırtı sesi duyuyor ama ulaşamayacağı bir yerde olduğu için ya da vuruyor sesi de gitmiyor olabilir, anladın mı?
Harrison sesleri duyduğunda yerini belli etmek için geminin duvarlarına vurdu ancak onu fark eden hiç kimse olmadı.
Yaparsın abi canavliyle.
Aslında kurtarma ekibi derinlerde uzun süre kalmak için hazırlıklı değildi ve kısa bir araştırmanın ardından on iki kişinin tamamının öldüğünü düşünerek umutsuz bir şekilde yüzeye geri döndüler. Sonuç olarak Harrison sesini duyuramamıştı ve birilerinin bir daha ne zaman geleceğinden emin değildi. Bu durumda içinde olduğu vahim durumu düşünmekten başka yapacak hiçbir şey yoktu. Arkadaşlarının durumunu o an bilemese de bazılarının kaçmayı başarmış olabileceğini varsaydı. Ama bilmediği şey o hariç herkesin çoktan ölmüş olduğuydu. Korku dolu geçen birinci günün ardından Harrison'ın olduğu yerde artık oksijen tükenmek üzereydi. Burada daha fazla kalırsa nefessizlikten ölmesi kaçınılmazdı.
Ne yapacak abi? Kendi ama çıkamazsın ki yani. Burada en yapabileceğin şey oksijeni ama işte o adrenalinle onu nasıl yöneteceksin yani yönetmek imkansıza yakındır. Çok deneyimli falan biri olmak lazım. Yani yapabileceğin tek şey, elinden gelecek tek şey oksijenini çok düzgün bir şekilde harcamak. Yani aktif aktif sürekli nefes almak değil de böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş ne bileyim.
Bu noktada kilitli çıkış kapısını özgürlüğe giden en iyi yol olarak görüyordu. Bunun üzerine harekete geçmeye karar verdi. Ama önce buradan çıkması gerekiyordu ve tuvalet kapısını açmak isterken yanlışlıkla kapının kolunu kırdı. Bu andan itibaren kendi içinde bir tür aşırı sakinlik geliştirdi ve bir havalandırma deliği fark ettikten sonra deliğin önündeki çelik ızgarayı kırıp çeliğin bir parçasını kapıyı açmak için kullandı.
Eli de kesilmiştir.
Kapıyı açıp mühendis odasına girdiğinde iki küçük el feneri takılı bir can yeleği gördü.
Allah Allah. Adamdaki şeye bak lan.
El fenerinin birini ağzına, diğerini şortuna sıkıştırarak çıkış kapısına doğru yüzmeye çalıştı. Ancak suyla dolu koridorlarda başka bir hava boşluğu olmadığından kapıyı açmaya uğraşmak için yeterli nefesi yoktu.
Çok zor abi ya.
Bu durumda tuvaletteki hava boşluğuna, yani geldiği yere geri döndü. Sonraki dakikalar ve saatlerde aynı şeyi defalarca kez tekrarladı. Tuvaletteki hava boşluğunda derin bir nefes alıp kapıya gidiyor, açmaya çalışıyor ve sonra yeniden hava almak için tuvalete geri dönüyordu. Hatta bir seferinde koridorda birçok kapı olması nedeniyle tuvaletin yönünü kaçırma tehlikesi bile atlatmıştı. Herhangi bir odaya girmek boğularak ölmek demekti. Bu
Abi ya biz oyunlarda bile arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada Bay Yarkın. Oyunlarda bile bunu yapıyoruz. Gerçek hayatta hani böyle bir tehlikenin içerisinde çok dikkatli olmak lazım. Hayır bir de vücudu çok uzun süre suda kaldığı için tüm vücudu enfeksiyonludur. Yaşaması ve hareket edilmesi bile çok mucizeli.
Bu nedenle Harrison son kez hava
Bir şey olmaz bence ya. Yani bir gün iki gün suda durmak çok büyük sıkıntı yaşatır mı ya? Arkadaşlar.
Aleykümselam. Hatik hoş geldin, abone olmuş. Hipotermi. Yani hipotermi belki işte geminin içinde ya. Geminin içinde bir şekilde bir, bir min- minik bir şey derece farkı yine az çok yaşatıyordur.
Boşluğuna
Ya ne kadar yaşatabilir ki o da ya. O adrenalinle belki vücudunu yönetiyordur. Hani Titanic battığında da falan o tarz muhabbetleri yapıyorlardı ya.
geri döndü ve orada beklemeye başladı. Bu gitgeller sırasında hayatta kalmak için bulabildikleri arasında konserve balık ve bir şişe kola vardı. Kendisi balık yiyip kolayı içerken kerevitler de onun vücudunu bir akşam yemeğine dönüştürmüştü. Bacaklarını, gövdesini ve kollarını ısırdıklarını, yaralar açtıklarını hissedebiliyordu. Ayrıca tuvaletle kapı arasında gidip gelirken çok fazla tuzlu su yutmuştu. Bu nedenle boğazı yanıyor ve dili soyuluyordu.
Abi çok kötü ya.
Bulduğu ışıklar kısa bir süre sonra tükendiğinde yine tamamen karanlıkta olan Harrison'ın şimdi karanlık dışında daha ciddi bir sorunu vardı. Okyanusun dibindeki su çok soğuktu ve haliyle üşüyordu. Böyle bir derinlikteki su derecesi vücut sıcaklığını saatler hatta dakikalar içinde ölümcül seviyelere düşürebilir.
Hipotermi direkt işte.
Bu yüzden etrafında bulduğu birkaç eşya ve iki adet şilteyi üst üste koyarak vücudunu kısmen suyun dışında tutacak ve hipotermi olasılığını geciktirecek basit bir platform oluşturdu.
Adam bu arada çok akıllı, zeki adammış ha.
Birilerinin gelmesini beklemekten başka bir seçeneği olmadığı için orada kaldı ve elinden geldiğince dua ederek Tanrı'dan onu ailesiyle yeniden bir araya getirmesini istedi. Beşinci evlilik yıl dönümüne sadece birkaç gün kalmıştı. Hayatını gözden geçirerek karısını, ailesini, arkadaşlarını ve eğer ölürse onlara ne olacağını düşündü. Sonra tamamen karanlık ve sessizliğin içinde kendini insan yaşamının ötesinde garip bir yerde buldu Harrison. Paralel bir evrene geçmiş gibiydi. Tek hissettiği şey zamanın geçmekte olmasıydı. Bir de ara sıra okyanusun otuz bir metre yukarısında ilerleyen gemilerin boğuk uğultularını duyuyordu o kadar. İkinci gün yine hiçbir ilerleme olmadan geçti ve artık üçüncü gün oldu.
Son güne geldi bak.
Harrison uykusuz geceler yüzünden yorgun ve bitkin bir haldeyken işler daha da kötüye gidiyordu. Derisi tuzlu suda uzun süredir durduğu için soyulmaya başlamıştı artık ve canı çok yanıyordu. Bu dayanılmaz ağrı ve acılara ek olarak susuzluğu da had safhadaydı. Bir noktada bazı sesler duymaya başladı ve bu seslerin ölmüş arkadaşlarının cesetlerini yemeye gelen köpek balıkları olduğunu anladı. Kendisi de muhtemelen sırası geldiğinde o balıklara canlı canlı yem olacaktı.
Hmm, abi çok korkunç ya.
Böyle
Kurtarma dalgıcıyım ve dalış eğitmeniyim. Olay detaylı güzel gözüküyor. Dalışla ilgili bir soru varsa cevaplayabilirim. Eyvallah, teşekkür ederiz. Vallahi Öyle bir şey olursa sorarız. Teşekkür ederiz.
Böylece dayanma gücü gittikçe azalırken sonunda oradan canlı çıkma umudunu tamamen kaybetti ve artık sadece ölümü beklemeye başladı. Olayın üzerinden artık altmış saat geçmişti. Harrison buraya kadar anlattığım zorlukların kat ve kat ötesinde korku ve tehlike içindeyken yukarıda yeni bir kurtarma ekibi kuruldu.
Aha.
Bu defaki ekip daha kapsamlı bir dalgıç ekibiydi ancak bu kez canlı birini bulma umuduyla değil ölenlerin cesetlerine ulaşma amacıyla dibe dalacaktı. Dalgıçların tek yapması gereken gördükleri cesetleri yukarı taşımaktı. Ancak Harrison hala hayattaydı ve enkazdaki bir delikten gelen ışık hüzmesini fark etmesinin ardından bir takım sesler duymaya başladı.
Aha.
Bir umutla teknenin yan tarafına vurarak hayatta olduğuna dair sesini duyurmak için elinden geleni yaptı.
Hadi.
Ne yazık ki dalgıçlar ondan çok uzaktaydı ve Harrison bir süre sonra seslerin azaldığını duydu.
Duymadım. Abi şansa bak, kafayı yersin la.
Daha sonra içinde bulunduğu koridordan bir dalgıcın geçtiğini gördü.
Ha?
Yine kimse onu görmemiş gibiydi. Tam ikinci kez sesini duyuramadığını düşündüğü sırada dalgıçlardan biri olan Nico Heerden kendisine doğru sallanan bir el gördü. Ele doğru uzanan dalgıç tuttuğu elin elini
Aa. Gerçek görüntüler mi bunlar?
sıkmasıyla şok oldu. Bu görüntüler gerçekten inanılmaz.
Allah Allah.
Sonuçta oraya ceset aramaya girmişler ve hiç beklenmedik bir şekilde canlı birini bulmuşlardı. Nico ekibine bir kişinin hayatta olduğunu haykırdı ve Harrison'ın elini daha sıkı tutarak suyun içerisinden hava boşluğuna çıktı. İşte sonunda dalgıç kamerasında beliren Harrison.
Abi adamın yüzündeki korkuya bak.
Yüz ifadesi tam bir bitkinlik, rahatlama ve şaşkınlık karışımı içindeydi. Başını yavaşça iki yana sallıyor, sonra da dik duramayacak kadar güçsüz bir halde
İnanmazsın oğlum, rüyamı görüyorum sanarsın. Harbiden inanamazsın buna.
arkasına yaslanıyor. Ayağa kalkıp kurtarıcısıyla yüz yüze geldiği anda ağlamaya başladı ve tüm ekip bir araya toplandıktan sonra onlardan istediği ilk şey su oldu. Koca bir şişe suyu tek dikişte içtikten sonra onun için karayolu gözükmüştü gözükmesine, ancak onu öylece yukarı çıkaramazlardı.
Ekipman bağlamaları gerekiyor herhalde.
Saatler sürecek bir süreçti bu. Ancak Harrison ciddi anlamda zor nefes alıyor, içinde bulunduğu hava cebinin içindeki oksijen miktarı yerini karbondioksite bıraktığından yavaş yavaş karbondioksit zehirlenmesi yaşıyordu. Eğer bir an önce çıkarılmazsa muhtemelen birkaç saat içinde ölecekti. Dalgıçlar canlı birini bulmayı beklemediği için yanlarında
Ekipmanı da yok. Ne yapacaklar? Acaba bir dalgıç kendi ekipmanlarını ona verip orada bekleme gibi bir şey yapar mı ya?
yedek hava tankı getirmemişti. Destek ekibi yeni bir hava tankını olabildiğince hızlı bir şekilde ulaştırmak için derhal harekete geçti. Bu esnada bilincini kaybetmesin diye diğerleri onunla sürekli sohbet edip uyanık tutmaya çalıştılar.
Okay, listen to me.
You're gonna, we're putting the hat on so you can breathe, okay? All right, now you mustn't panic, eh? You must listen to me, all right? All right. We're gonna take you in the water, and we're gonna take you to the bell, okay? And then we're gonna bring you home, okay? All right. What's your name? Harrison. Okay, Harrison. My name is Colby.
Bir daha mesela Harrison Colby ismini hiçbir zaman unutmaz, anladın mı?
Okay, and I'm gonna bring you home, okay?
Bir süre sonra hava tankı tedarik edildi ancak genç adam bu problemden kurtulsa bile başka bir problem daha vardı. Bu kadar derinde geçirdiği günlerin ardından vücudu çok fazla nitrojen emmişti ve
Abi o arkadaş doğru söylemiş bak.
kan dolaşımında oluşan bu nitrojen kabarcıklarının neden olduğu ölümcül bir durum olan dekompresyon hastalığı ya da diğer adıyla vurgun yeme riski altındaydı. Normal bir insan için bile bu derinlikteki dalış büyük bir risk teşkil ederken Harrison üç gündür bedensel olarak oldukça yıprandığı için vücudu bunu kaldıramazdı. Üstelik yüksek heyecan ve gerilim kan basıncını artırabilirdi. Ancak başka bir şansı olmadığından ne olursa olsun bunu denemeye kararlıydı.
Abi başka şansın yok, ne yapacaksın?
Ani bir ölümü önlemek için kurtarma ekibinin onu çok yavaş bir şekilde yüzeye çıkarması ve yol boyunca birçok dekompresyon durağı yaparak gazın kademeli olarak dışarı çıkmasını sağlaması gerekiyordu. Bu hassas ve zahmetli bir süreçti ama Harrison'ın hayatı buna bağlıydı. Bu nedenle iç basıncını korumak ve hastalığı önlemek için tasarlanmış özel bir dalgıç kıyafeti ve solunum cihazı bulunan bir kask giydirildi.
Vücudunu yavaş yavaş basınca alıştıracaklar yani, değil mi benim anladığım? Çünkü bir anda oradan oraya geçmesi çok büyük risk. Profesyonel de değil. Yavaş yavaş bir şekilde alıştıra alıştıra çıkaracaklar.
Ardından tekneden güvenli bir şekilde çıkarılarak onu yüzeye taşıyacak bir dalış çanına yönlendirildi. Kurtarma operasyonu başta güzel başlasa da Harrison bir noktada bilincini kaybetti. Ama dalgıçların uğraşları sonucu hayatta kalmayı başardı ve toplamda üç saatin sonunda yüzeye çıkarıldı.
Allah Allah.
Tarihe geçen bir hayatta kalma mücadelesine konu olan Harrison, daha sonra kendisine bol miktarda yiyecek, su ve ilaç verilen özel bir basınç odasına yerleştirilerek vücut değerleri normal seviyeye gelene kadar toplamda üç gün orada kaldı. Eğer hemen dışarıdaki havaya maruz kalsaydı muhtemelen ölecekti. Burada kabuslar ve doyumsuz açlık gibi çeşitli travma tepkileri yaşadı ama başardı. Sonunda derinlerden kurtulan genç adam ailesiyle yeniden bir araya geldi.
Helal olsun.
Artık karada olan Harrison ilk olarak ne kadar zamandır orada olduğunu sordu. Üç gün yanıtını alınca çok şaşırdı çünkü
Ağlamıştır abi adam. Ne ağlamıştır ya. Bir daha ben size bir şey diyeyim mi? Ne denize yaklaşır, ne okyanusa yaklaşır.
sadece on iki saattir orada olduğunu düşünüyordu.
on iki saat sanıyormuş ha.
İlk şoku atlattıktan sonra arkadaşlarını sordu. Ancak hepsinin öldüğünü öğrendiğinde gözyaşlarını tutamadı ve ölüme karşı bu zamana kadar cesurca direnen koca adam hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Diğer on bir mürettebat üyesinden biri hariç onunun cesedi kurtarılırken on ikinci kayıp o kişi asla bulunamadı.
Köpek balığı.
Okyanusun derinliklerinde mahsur kalan bu adam kesinlikle onu öldürmesi gereken koşullarda üç gün boyunca nasıl hayatta kalabilmişti? Harrison'ın bulunduğu hava boşluğu tahmini bir nokta iki metre yüksekliğindeydi ve bir insanın günde yaklaşık on metreküp havaya ihtiyacı vardır. Yani Harrison'ın altmış saat boyunca nefes almaya devam edebilmesi için yirmi beş metreküp havaya ihtiyacı vardı. Bu da bulunduğu alandan daha fazla alana ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. Ancak okyanus tabanında basınç altında olduğu için bilim insanları hava boşluğunun yaklaşık dört kat sıkıştırılmış olduğunu tahmin ediyor.
Ha, o basınçtan dolayı.
Bu durumda basınçlı hava boşluğu yaklaşık altı metreküp hava içeriyordu ve Harrison'ı altmış saat hayatta tutmaya yetecek kadar oksijen içerdiği anlamına geliyor. Diğer bir tehlike de yüzde beş oranına ulaştığında insanlar için ölümcül olan karbondioksit gazıydı.
Karbondioksit.
Harrison nefes aldıkça karbondioksit soluyor ve nefes verdikçe küçük hava boşluğunda gaz seviyesi yavaş yavaş yükseliyordu. Ancak karbondioksit su tarafından emilir ve Harrison suya gir çık yaparak suyu hareket ettirdiğinde farkında olmadan ortamdaki karbondioksit miktarını azaltmış oldu.
Aslında kendini kurtarıyor.
Böylece gaz miktarını ölümcül yüzde beş seviyesinin altında tutmayı başarmıştı.
Yani baya baya adam kurtulmak için hani kapıya gitmek gerektiğini sanıyor. Ama aslında oradaki karbondioksit emilimini arttırdığı için aslında doğal olarak kendini kurtarıyor. Vay be. Bu mesela şans abi. Bu harbiden şans yani, anladın mı?
Bilim en beklenmedik ve uç durumlarda bile etrafımızdaki dünyayı anlamamıza ve açıklamamıza işte böyle yardımcı oluyor. Okyanus karanlığında altmış saat geçirmek hiç şüphesiz en korkutucu yerlerden biridir. Özellikle de hiçbir yere kaçma şansınız olmadığında. Bu derinlikte bu kadar uzun süre hayatta kalmak olağanüstü bir şey. Normalde bu derinliklerde en fazla yirmi dakika eğlence amaçlı dalış yapabilirsiniz. Harrison başına gelen bu olaydan sonra dünyada deniz tabanında yaklaşık üç gün geçirdiği bilinen tek kişi olmak gibi olağanüstü bir ayrıcalık kazandı. Travması bir süre daha devam etti. Yeterli beslenmesine rağmen geçmeyen bir açlığı vardı ve bazen gecenin bir yarısı yatağının battığını hissederek sık sık uyanırdı. Bu yüzden bir daha asla okyanusa yaklaşmamaya yemin etti. Ancak zaman
Yaklaşır mısın abi? Havuza bile gitmezsin ya. Vallahi sudan korkar insan ya. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Duş bile almaya çekinirsin ya.
tüm bu yaşadığı trajediye rağmen korkusunu yendi ve hayatını kurtaran adamlardan aldığı ilhamla dalgıçlık eğitimi almaya başladı. Ve iki bin on beş yılında sertifikalı ticari bir dalgıç olup kendisi gibi deniz kazalarında ölümle burun buruna gelebilecek insanları kurtarmak için bu yola adım attı.
Allah Allah. Helal olsun.
Üstelik ona diplomasını veren kişi onu kurtaran dalgıçtı.
Vay.
<laughs> Çok kral hareket.
Harrison'ın hikayesi tamamen şans ve olağanüstü bir direncin birleşiminden oluşan istisnai bir hikaye. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kral görüşürüz. Eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş vallahi. Vay be. Hayat abi işte. Nerede ne zaman neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. İlginç. <clears throat> Uçak kazası var mı? Var var, hallederiz hepsini ya, bakarız şimdi.